Aklıma gelmişken şunu da paylaşmak istiyorum. Ee, güzel bir gün olmayı dilemekle birlikte. Ee, öğrenilmiş çaresizliğin kurbanı olmayalım. Ee, çaresizliği kabul etmeyelim. Ee, her zaman bir çıkış yolu bulabiliriz yaşadığımız acılar, sorunlar e, karşısında. Yeter ki biz imkansızlıkları imkanlı koşullar haline e, getirmeye çalışalım. E, o zaman aşılmayacak bütün sorunlarımızı aşacağız diye düşünüyorum. E, Bazen ümit bağıra bağıra yüksele yüksele gelmez. Bazen sessizce gelir. Bazen bir bakarsınız ki hayat kendiliğinden ümitle, neşeyle dolmuş, taşmış ve mutlu bir e, sabaha uyanmışızdır. Ben de öyle bir sabaha uyandım. E, Burada gördüğünüz gibi yani penceremde e, biraz sabah erken saattir ama olsun. Tekrar hepinize güzel bir gün diliyorum.